<clears throat> Epic Battle Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Birincisi var. Ben bunu oynamıştım. Yani biraz geliştim. Öyle geldim. Bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun. Kurbana ne kestiniz? Kaç lira açık tuttunuz? Ee, yorumlara yazınız. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayınız ve başlıyoruz. Arkadaşlar bölümlerde ben e, otuz ikide kalmıştım en son. Gelişim öyle geleyim benim. Ve geldim de bayağı bayağı bir var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, buraya şöyle bir taktik yapacağım. Şöyle. Şöyle. Arkaya da şu iki yüz liralık bombacılardan koydum. Bunlar çok iyi arkadaşlar. Size de öneririm yani bunu oynarsınız. Evet, şunlardan da koyayım. Tamam. Garip bir ordu oldu, bu ne be? Ha, bu arada bunlar patlatıyor kendilerini. Ama biz, e, ama bizim adamlara zarar vermiyor. Bakın. Yeniyoruz mu? Kaybettik herhalde ya. Aynen kaybettik. Yani bölümler çok zor arkadaşlar. Ben buraya bayağı bir zor geldim. Şimdi bak özel var. Özelde de nasıl diyeyim? Ee, istediğiniz gibi adam koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Bakın buraya bir şövalye ordusu yazayım. Alın bakın başlattım. Bu arada e, oyunun yapımcısı ya nasıl diyeyim, e, bunların işlerine girmeyi yapsa oyun çok muhteşem olacak. Ama onu yapmamış işte. Bu arada bu şövalye iki seviye ha. Sizce kim yener? Ben mavileri tutuyorum. Siz kim tutuyorsanız yazın yorumlara. Var arkadaşlar, e, uzunca bir aradan sonra şey video atmıyorum. Ya nasıl diyeyim? Köye geldik yani. Burada çevir işi. Burada nasıl diyeyim? Eski hesabınızı geri alabiliyorsunuz. Bir dakika ne diyor? beş sefer koyuyor. Neyse. Biz bölümlere devam ki. Şimdi bombacılar nerede? Bir dakika. İlk önce süvari. Atları koruyayım. Ordunun başını karıştırsınlar. Başını karıştırsınlar. Ya başını da evet. Neyse geri dönüş. Ee, bu kadar adam. Ben daha şey koyayım ya. Ben bunları koyayım. üç seviyelik.
Bir dakika be, niye yenemiyoruz? Yenemedim. Oha çok zor. Gerçi bozgun ya. Tamam o zaman. Şuraya koydum. Şuraya iki tane koydum arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar. E, bir dakika videoyu burada. E, arkadaşlar devam ediyorum. E, böyle dizdim. Şöyle iki de dizdim. Sonra bir iki. Bir iki. Bunun kaldı. Onu da lider yap. Bence güzel dizdim ya. Ve orduyu iyi de artar. Bence arkadaşlar. Üf üf iyi iyi iyi. Takip ettiriyor da. Pek işe yaramadı. Ee, var arkadaşlar bir ses gelirse kardeşlerim. Kardeşlerim derken kardeşim burada ve kuzenlerim burada yanımda. Ee, ateş ateş ateş. Yenemedim be, bu ne be? Video dışında yenmeye çalışıyorum ama yenemiyorum, bu ne? Yenemezsem video dışında yeneceğim. Oha oha. Yenemiyorum. Neyse çıkayım. Arkadaşlar bir de şunları test edeceğim. Dev ne kadar dayanabiliyor? Ee, deve kaç tane? Yedi. Bir tane. Bir taneden başladım.
Bekle bekle bekle.
Bir tane öldüremedi.
Hayır. İsteyemem.
Üç tane koyayım.
Hayır ben de
Üç tane. Ee,
o zaman kaçırdık.
üç tane de öldüremedi. Beş tane. Altı alalım biz sana en iyisi. İki, dört, altı. İki, dört, altı. Oo, tek yedi. On yapalım. Bir, iki, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Yuh artık. on tane de alamadıysa ne diyeyim? yirmi yapıyorum lan. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hadi bakalım. Yok artık be, yirmi beş be. Lan çok dayanıklı bu devde.
Hemen. Bu ara altta yazıyor ne kadar koyacağımızı ve ne kadar koyduğumuzu. Hadi. Devi öldürün. Olmuyor, olmuyor. kırk yapacağım. kırk yapacağım arkadaşlar. Ee, kırk yapalım. kırk yaptım arkadaşlar. Yani kırkta öldüremezse yuh artık. Yani öldürür herhalde ya. Aynen otuz beş yapacağım bir de. otuz beş tamam. otuz beş öldürse yani genellikle otuz beş öldürmüş oluyor. Bir de otuz yapacağım. otuz yaptım. Ekran yan döndü niye? Arada böyle oluyor niye? otuz öldüremiyor yani otuz beş kırk civarında. Ben o kadar dayanıklı. Tamam. Bir dakika. Devle yani arkadaşlar süvariden şu fili koydum. İkisi de yani eşit güç. Ama genelde dev ayarlı ya. Devin atağı elli, e, filin atağı kırk, filin canı dokuz yüz, e, nasıl diyeyim? Devin canı da sekiz yüz. Büyük ihtimal şey yendi ya dev. Hemen bakalım. Ee, aynen. Dev yeniyor. Şuradan bir de bunu koyacağım. Oy. Bir dakika bir dakika, bu filden güçlü mü? Bir bakalım. Aa bak filden güçlü oldu. Fil biraz daha fazla vurdu deve. Aa. Oha ya güçlüymüş o ya. Bir de şunları versek. Bu arada bunlar özel, bunlar için bayağı bir elmas lazım. Ee, bir de şunlara bakacağım. Şunla. İki tane şu. Çok güçlü ya. Üç tane koyacağım bir de. Ee, hemen üç tane koyalım.
üç tane yemana. dört B. dörtte büyük ihtimal yenilecek arkadaşlar. Çünkü her türlü yenilmesi lazım. Yenilmezse bu var ya en güçlü diyebilirim. Yok artık. Yok. Yok be. Neyse arkadaşlar, bugünlük abone olmayı, like atmayı ve görüşürüz.